Altyapısı Vodafone dört nokta beş G tarafından sağlanan canlı yayınlarımız I F A'dan devam ediyor. Şu an e, biraz önce dediğimiz gibi X A, X Compact'ı incelemiştik. Şimdi de bugün tanıtılan ve herkesin uzun zamandır beklediği e, Sony'nin yeni amiral gemisi telefonu Xperia X Z. E, bu X Z tabi daha önceki Z'ye de biraz gönderme var. Yeni X ile Z'nin birleştirilmişi ve mükemmel e, kalitede bir telefon olmuş. Çok fazla e, yeni özellik var. Peki bu özelliklerden ne? Sony bu özellikler arasında en fazla e, görüntüleme teknolojileri üzerinde durdu, durdu. Ama istiyorsanız önce tasarımdan bahsedelim. Biraz önce e, Compact'taki tasarım anlayışı burada da var. E, yuvarlak tam saran bir ta- tasarım anlayışı var telefonu. Kenarlar gördüğünüz gibi eğimli. Bu eğim e, Compact'tan farklı olarak telefonun ön ekranına da yansımış. Aslında hani Samsung'un telefondaki Edge gibi komple saran bir eğim değil, fonksiyonel değil ama e, yine de sonuçta o telefonun tüm etrafını saran e, tasarım anlayışına e, karşılık gelecek bir e, şekil. Şimdi aslında hemen biraz önce dediğim gibi e, görüntüleme özelliklerini ön planda demiştim. Onlardan bahsedeyim size. Şimdi arka tarafında gördüğünüz gibi yine üç tane sensör. üç tane sensör e, gördüğünüz gibi arka tarafında var. Bunlar neler? E, birincisi re-, resim sensörü, bir, ikincisi e, mesafe sensörü, üçüncüsü ise e, beyaz dengesini ölçen ve daha iyi renkleri verilmesini sağlayan renk sensörü var. Dolayısıyla bu, bu şekilde çektiğiniz fotoğraflar e, hem daha net oluyor hem de e, renkler daha canlı oluyor. Aynı zamanda e, hareketi önceden tahmin ettiği için e, her tür hızlı hareketlerde çok net çekebiliyorsunuz telefonla. Şimdi ön, ta-, ön tarafında ise kompakt hariç, fa-, harici, kompakttan farklı olarak daha doğrusu beş megapiksel değil on üç megapiksel bir kameraya yer verilmiş. Ee, yine yirmi iki milimetre geniş açılı ve f iki sıfır bir lens var üzerinde. Bu da, e, özellikle hem selfie'leri daha geniş herkesi içine alarak çekebileceksiniz anlamına geliyor. Hem de aynı zamanda, e, düşük ışık koşullarında da, da daha rahat fotoğraf çekebileceksiniz anlamına geliyor. İstiyorsanız, e, ekranından tasarımla başladık. Ekrandan devam ederek, e, teknik özelliklerine geçelim. Şimdi ekran gördüğünüz gibi kompakttan daha büyük ve beş nokta iki Full H D bir ekrana sahip. E, yine Triluminos Display tabii ki X A L T Engine'a da yer, yer verilmiş. E, peki bunun beş nokta iki Full H D ve, e, güçlü bir işlemcinin üzerinde pil ne? E, iki bin dokuz yüz miliamper yine Kinova Adaptive Charging bir pile sahip. Yani bu da demek oluyor ki yine pil ömrü diğer telefonlara göre iki daha uzun, iki kat daha uzun gidecek. E, yine hızlı şarj özelliği var. E, bunun dışında tabii ki bunun İçinde Qualcomm'un e, en güçlü telefonu, aslında en güçlü telefonu diyoruz ama e, Snapdragon sekiz yüz yirmiye yer verilmiş. E, dün bir lansmanda Qualcomm sekiz yüz yirmi biri duyurdu ama şu an herhangi bir telefonda yok. Dolayısıyla kullanılan en güçlü işlemci şu anda bu. sekiz yüz yirmi altmış dört bir işlemci var. E, üç gigabayt RAM var içinde ve otuz iki gigabayt da depolama hafızasına sa-, alanına sahip. E, şurada görebileceğiniz gibi parmak izi sensörü aynen kullanılmış. Type-C, e, bir bağlantıya sahip. Son dönem popüler Type-C bir bağlantıya sahip. E,
Three colors and infrared that's not visible can uh, capture the color best, not just the sensor, but it's really infrared.
Bluetooth dört nokta iki var. N F C var. E, A C kablosuz bağlantısı var. Son dönem özelliklerin hepsine sahip bir telefon. Amiral gemisi bir telefon. Bu arada aslında tek önemli bir şeyden daha bahsetmem gerekiyor.
Analyze the colors.
Onu en sona bıraktım. E, bu telefon üzerinde, e, Sony'nin aslında kameralarından daha çok özellikle, e, bir araya daha gördüğümüz bir, e, imaj, imaj sabitleme teknolojisi kullanılmış. beş, beş, e, daha doğrusu five axis, yani beş şeyde, eksende. E, dolayısıyla bu şekilde hani sadece fotoğrafların değil, çektiğiniz videoların da tit-, titremeden çok, e, hani her şey koşullarda rahat çekebilmenize sağlıyor.
They won't tell us.
E, tabii bunların aslında hani fotoğraflama özellikleri, fotoğraflama özellikleri ve video özelliklerini, e, asıl test merkezimize gelince sizlere ulaştırabileceğiz.
Test merkezimize gelince Because of the I R is better
Şimdilik sadece tasarımı ve teknik özelliklerini göstermekle yetiniyoruz.
colors,
Şimdi, e, telefon tarafını, mobil tarafı bir tarafı kenara bırakıp, e, Sony'nin tanıttığı diğer ilginç ürünlere kısaca bir göz atalım.
and because of the lasers uh, faster So you
Bizden ayrılmayın.
can